Hazreti Ömer'in oğlu Abdullah İbni Ömer buyuruyorlar ki, biz Resulullah Efendimiz'in bir mecliste yüz defa Rabbi gfirli ve tüb aleyye inneke entet tevvabur rahim. Allah'ım beni bağışla, benim tevbemi kabul buyur. Çünkü sen tevbeleri çok kabul eden, çok merhamet edensin dediğini sayardık. Demek ki Allah'ın Resulü sahabesinin huzurunda böyle tekrar tekrar bu ifadeyi kullanıyorlar. Ya Rabbi beni bağışla diyorlar. Ya Rabbi benim tevbemi kabul buyur diyorlar. Ve sahabe-i kiram da böyle sessizce o Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin mağfiret talebini, tevbesini sayıyorlar ki İbn Ömer Hazretleri biz bir mecliste Allah Resulü'nün yüz defa kadar bunu söylediğine şahidiz buyuruyorlar.